Mef bir şey söyleyebilir miyim Mef?
Efendim Afet Hanım.
Aşko seni pek sevmem bilirsin ama şu Onur'a inat sana bir versem olur mu?
Ben de.
Şu Onur'a inat sana bir versem olur mu bir gün lütfen?
Ne?
Şu Onur'a inat sana bir versem. Sağlam bir versem sana lütfen ne olur.
Ya bu nasıl bir tehdit ya?
Mühendis hoş geldin.
Ne olursun.
Onur abi neyi verecek bana?
Bu nasıl bir tehdit ya?
Sırf Onur'a inat sana bir versem olur mu aşko lütfen?
Bana inat mefe vermek ne demek?
Ne vereceksin kız?
Lütfen sana bir vereyim ne olursun.
Ya Mef, ne demek ne
Ne vereceksin bana?
Onur'a inat sana bir vereyim ne olur.
vereceğim oğlum? Mef diyor ki Onur'a inat düşmanlığından sana bir kere vereyim diyor.
Neyi verecek abi bana?
Ne olur sana vereyim bir.
Ya sen neyi en çok seviyorsun almayı? Olay mahalle teşekkür ederim.
Almayı derken Onur abi
Na Gökçe sen anlat istersen ben anlatmayayım.
Ben hiç karışmayayım.
İyi ben anlatayım o zaman. Yani e, special life special.
karışık alacağım.
Yok boş arkadaşlar iki katı buyurun. Tamam cezalı Afet bu arada haberin olsun.
Herkes kendine mi?
Herkesin puanı kendine mi?
Hayır takımlı cezalı takımlı.
Abi neyi takım?
E, takımlı.
Afet!
Haberiniz olsun.
Afet bana bak Afet!
Sesleri kapatalım. Gökçe. <laughs> Sakın kaybetme sakın.
Ay çok korkuyorum. <laughs>
Ulan Marul. Allah seni kahretsin Marul.